ARKADAŞINI söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Ebu Muse'l-Eş'arî'nin naklettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Birlikte olduğun iyi arkadaşla kötü arkadaş, güzel koku taşıyanla körükçüye benzer. Güzel koku taşıyan kimse ya sana o kokudan verir veya sen satın alırsın ya da güzel kokusu sana ulaşır. Körükçü ise ya ateşiyle elbiseni yakar ya da kötü kokusu seni bulur. Hadis-i şerif arkadaş seçiminin ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Arkadaşlarımız bizim kişiliğimizi olumlu veya olumsuz yönde farkında olmadan şekillendirebilir. Bu sebeple arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim sözü bu etkinin ne kadar derin olabileceğinin bir ifadesidir. Arkadaş seçimimize dikkat etmeliyiz. Zira bu durum sadece dünyada değil, ahiret hayatımızı da etkileyebilir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.